Yaşındayız. Aşkın Nur Yengi'ye Sezen Aksu'nun uzun zamandır sahne almaması hakkındaki düşüncelerini soruyoruz.
O müziğe devam ediyor, üretkenliği devam ediyor. Ama canı belki sahnede olmak istemiyor olabilir. Ya da istiyor da ee, ne bileyim ben şu an değil, belki sonra bir e, belgesel yapacak ya da ne bileyim kendiyle ilgili özel bir konser. Şu an istemiyorsa istemez. Yani bu biraz keyfe keder bir şey ama e, dozunda bazı şeyleri yaşamak önemli. Sezen abla böyle düşünüyor olabilir. Yani e, bu işi e, bir yerde güzelliğiyle, e, doğruluğuyla noktalamak ya da ara vermek onun şahsi kararı.
Sizin ilerisi için böyle planlarınız var mı? Emeklilik planlarınız veya müzik
Emeklilik. <laughs> on bin lira alacaksam hayır. <laughs> İnsani şartlarda yaşayacaksam evet, ama on bin T L ile yaşamak zorunda kalırsam hayır. <laughs> Yani çünkü diyorlar ki ikinci bir iş yap. O yüzden <laughs> ikinci bir iş düşünürsem ben ana mesleğimi yapıp emekliliği ikinci iş olarak görmek zorunda kalacağım herhalde. <laughs>
Ünlü şarkıcı Orhan Gencebay'ın yerli ve milli değerlerimizin darbe yediğini görüyoruz açıklamasını da yorumladı.
Ben de doksanların e, profiliyim, öyle bakarsan. Onların ne dediğini anlamak için bile e, başka bir üniversite bitirmek lazım. O yüzden iki dünyayı yan yana getireceğiz ve o çocukların değerlerini, kıymetlerini bilip devam edeceğiz.
Rap şarkılar, rap şarkıların içinde de böyle daha argo küfürlü kelimeler de sarf ediliyor.
Orhan abi başka bir şey anlatmıştır aslında da. Ha öyle, o anlamda mı söylemiş ha?
Olabilir.
Valla doğru olabilir tabii, bazı şeylerin biraz e, dünya standartlarına çekilmeye çalışıyor müzik. Evrensel bir lisan olduğu için. Tabii kendi e, içimizde bizim de mesela T R T zamanında yasaklı kelimeleriz. Ayrılmam, sarılırım hayallere, işte serserim benim, deli dolu sevgilim. İşte sevgilim bile bazen yasaklı kelimeler arasına giriyordu ama yirmi birinci yüzyılda artık evrensel bir e, durumda ve müziğin bu kadar artık e, sonlarına, uçlarına değeceğimiz noktalarda bunlar artık çok tartışılacak şeyler olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi Afra Saraçoğlu ve e, sevgilisi Mert e, Akif Yaman'a, muhabir online'dan Akif Yaman'a yakalandılar İstanbul Havalimanı'nda. Yakalanınca biliyorsunuz hoşlaşmıyorlar. Gerçi esprili geçiyor diyalog ama yakalanmasının sebebi tamamıyla Afra Saraçoğlu. Çünkü tatilin son günü Göcek'teki tekneden bir fotoğraf paylaştı. Bak ne oldu, şu fotoğrafı paylaştı.
Evet, bir tane.
Fotoğrafı paylaştı, gördüm. Dedim ki ha teknedeler. on dakika geçti ya da geçmedi. Bizim arkadaşımız Umut Ünver. Abla, efendim Umut. Neredeler biliyor musun? Çünkü Umut Bodrum'u, Göcek'i, Fethiye'yi, Muğla avucunun içi gibi biliyor. Arkadaki tepelerden çıkardım abla, Göcek'teler.
Orada. Çok iyi ya.
Havalimanına gidiyoruz dedi.
Ya.
E tamam işte kendi kendine ele vermiş oldu sevgili Afra.
Ele vermiş o.
Neyse belki de
Ama çok tatlışlar ya bunlar. Değil mi? Çok yakışıyorlar.
Çok çok yakışıyorlar.
birbirlerine yakışıyorlar.
Ve sempatikler de yani.
Evet.
Şu İstanbul e, havaalanı dile gelsin istiyorum yani.
Diyalogları da güzel.
Çünkü o havaalanında o
Evet.
Bu ara moda oldu.
evet evet.
Ee, bir kere bir de şey var Müge ya, orada şimdi muhabirlerin olduğunu biliyorlar. Gördüklerinde niye hala şaşırıyorlar?
E, çünkü çünkü hayatım orada tekneden in hemen uçağa bin İstanbul'a o kadar süre içinde nasıl organize olup da geliyorlar diye şaş.
Alışkanlık mı o yani? Şaşırmayın orada. Onun şaşkınlığı mı oluyor?
Ama artık İstanbul Havalimanı bizim Akif'in, Umut'un falan mekanı oldu.
Yani hepsinin mekanı.
Ona göre gelin.
Şimdi yeni bu, bu havaalanları e, moda oldu ya çıkışlarda.
Ha, evet, evet.
Hep magazin şimdi orada.
Evet, evet.
Evet biliniyor. Şimdi bir moda daha var. Bununla gelen bir moda.
Ne?
Uçakta görüyorum özellikle. O büyük kulaklıklar.
Hı.
Tam ünlüler. Tamam o maskeler özel özel.
Serenay Sarıkaya.
Yok başka isimleri de biliyorum.
Ha.
Ondan sonra
Hı hı.
Hı.
e, görüyorum çünkü uçakta böyle özel maskeler, ondan sonra böyle pudra renkleri, öyle cıvıl cıvıl şey kulaklıklar.
Maske.
Tam hostesler de bu kimseyle muhatap <laughs> olmak yok.
As
Ondan sonra çıkar ki duymuyorum.
ee,
Muhatap, aslında o muhatap olmak istemiyorum.
Ha. Soru sorma bana.
Evet duymuyorum.
tabii tabii duymuyorum.
Çünkü bu, bu takılıysa tak, işte o
Maskenin sebebi ne? O da böyle şey mi?
Tanın, tan- tanınmamak için.
şey yani
Ne gibi?
Tabii.
kendimi koruyorum, e, elitim yani ben hastalık falan kapma hani.
Sadece mikroplardan değil, tüm mikroplardan <laughs>
Ben koruyorum.
<laughs> Hepimiz mikrobuz.
korumak için. Bu arada siz magazin haberlerini izlerken Seda bir şey söylemişti ya, hani bowling oynarken bir ünlüyü gördüm, yaptıklarına şahit oldum.
<laughs> Ben de takıyorum ama. Bowling değil kız, karaoke.
Ha, karaoke.
Karaoke. Ha.
Aman Allah'ım görmez olaydım. Onunla ilgili tüm kafamdaki hayaller yıkıldı. Etrafına yaptıklarıyla kan kusturdu dedi ya. Biz o mu bu mu diye aklımızdan geçiriyorduk. Siz magazin haberlerini izlerken ağzından alacağız dedik. Aldık da.
Bizde.
Bizde tabii ki.
Benim tahminim başkasıydı.
Ben tutturamadım.
Ben de tutturamadım.
Ben tutturamadım. Ee, ama
Bir arkadaşım yazdı. E, o da ünlü bir magazin gazetecisi. Şimdi ismini izin almadım, vermeyeyim. E, o da tutturamadı.
Ya hayal kırıklığıydı.
<laughs> Üçümüz de tutturamadık magazincinin.
oluyor.
Hayal, çok büyük hayal kırıklığı. Hala bile gördüğümde böyle elim ayağım titriyor yani. O ana gidiyorum, gördüklerime gidiyorum yani. Gerçekten ruh sağlığı çok önemli, akıl sağlığı çok önemli.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En büyük bu ünlülerle ilgili, hani ünlülerin dünyasına, bazılarının başka yüzüne tanık olmak isteyenler, malzeme en çok nereden çıkıyor biliyor musunuz? Havalimanı ve uçak yolculuklarında. Yani eğer böyle aralarında beş altı ünlünün ya da iki ünlünün olduğu bir uçakta uzun seyahat ediyorsanız Yelda bil ki oradan malzemeyle ineceksin.
Evet. Çıkar. Tıpkı Aleyna'nın çıkardığı gibi mi?
Evet, Aleyna, Hadise ve Popçu Gülşen aynı uçakta olursa iki saatlik yolculukta bakın neler olmuş.
Rüzgarlar eser. Özellikle sektör beni engel, engelliyor cümlesi çok böyle pelesenk oldu di- diline.
Evet.
Sürekli bunu söylüyor.
Ya bu zaten bunu yaşamayan, ilk çıkış yapan, iyi bir çıkış yapan, e, popüler olan e, tiplerin yaş- yani yaşadığı muhakkak şeyler.
Sektör beni engelliyor.
Hı.
Ya ben de on sekiz yaşındaydım ilk çıktığımda. Güzel dönemler hani geçirdim. Ama e, kırk yaşındayım. Hatta kırk bir kere maşallah diyelim.
Evet, kesin.
Hala da aynı şeyleri, yani bu sektör bir savaş alanı gibi öyle düşünün. O yüzden e, bakın oradaki e, Aleyna hariç diğer iki ismin yaşı Daha üstte, daha,
Hadise ile Gülşen.
Ee, evet.
daha üstte ablaları diyebiliriz değil mi?
Yani selam mı vermemişler orada?
Şöyle oluyor.
Yani bir merhaba demediler diyor Aleyna.
Senin biraz evvel söylediğin sektör ölmemi istiyor, beni engelliyorlar, yok olmamı istiyorlar dediğinde hedefindeki kişilerin kim olduğunu söyle diye hepimiz buradan söyledik. Ve sonra ortaya çıktı ki Gülşen, Hadise ve her ikisinin menajeri Haluk Şentürk'ten bahsediyor. Ama hemen sonrasında ne oldu?
Ne oldu?
Ee, Haluk Şentürk Aleyna'ya ard arda konserler organize etmeye başladı. Ölmesini engellemesini istiyorsa adam niye böyle bir şey yapsın? Bir.
Ben bunu...
İkincisi, e, ben böyle olaylarda biraz da kişinin kendisine bakıyorum. Hepinizin ve hepimizin başına zaman zaman gelmedik kalmıyor.
Tabii ki.
E, ben Hadise'nin çıkışını da ve sonrasını da biliyorum. Hadise'nin de bir ara başına bir şeyler geldi. Gülşen'in de işi hiç kolay değildi.
Ya bir de üçü de ayrı
Evet, evet, evet.
Öldüler mi?
kulvar ya bana göre.
Bütün engellere karşı sahne çalışmaları mı bitti?
Hayır, bitmedi.
Hadise bugün bir yerde çıkıyor beş milyona. Gülşen çıkıyor beş milyon. En yüksek fiyatları çekiyorlar. Oturup ağlasalar da engelleniyorum, beni istemiyorlar. E, bittin o zaman. Zaten piyasanın kurallarından bir tanesi seni bir gün yukarıya çıkarmaksa bir gün de hop aşağı etmek.
Yani
Sen bu zikzaklarla yaşamayı bileceksin.
orayı yönetmeyi bileceksin.
Öğreneceksin. Aynen öyle.
Tabii
Buranın kuralı bu.
Oranın stratejisini iyi kuracaksın.
ki.
Bu arada ben birkaç ay öncesinde Aleyna ile ilgili Haluk'la konuştuğumda, başka bir şey için konuştuğumda hiç çok saçma buluyorum o açıklamasını.
Tabii ki. En küçük bir şey de
Haluk ona konserlerde ayarlıyor dediğin gibi. Gülşen'le Hadise'nin de ben e, Aleyna ile uğraştığını düşünmüyorum. Hiç öyle bir şey yok. O
almış başlarını gidiyor.
Yok ya, işlerinde güçlerinde niye yapsınlar ayrıca?
evet yani hiç.
Bir de ayrı kulvar değiller mi yani?
Tabii, tabii.
Mesela Gülşen'in kulvarı, kulvarı gerçekten farklı. Hadise'nin öyle. Aleyna'nın zaten farklı.
Evet.
Yani dinleyen kitleleri bile farklı.
Ee, şöyle uçaktaki sıkıntının sebebi de tabii Hadise ve Gülşen Aleyna'nın bu kadar sözünün ardından bayağı da ciddi açıklamalar yaptı.
Evet, evet, evet. Aynen. Evet, evet.
E biraz soğuk davranmışlar.
Mesafe koymuşlardır.
Mesafe en güzeli böyle het zöt kavga etmek yerine hafif o kişiyle araya mesafe koymak. O, o mesafeden de rahatsız olmuş bir soğuk rüzgarlar esmiş işte, kaçırmayaydın uçağı.
Yani.
<laughs> Hadiseyle Gülşen'le karşı karşıya, Allah'ın işine bak.
Evet evet vardır.
Değil mi?
Orada bir şeylerle yüzleşmesi gerekiyordu bence Aleyna'nın. Gülşen'le, Hadise'yle karşılaşıp kendi uslubu, belki sorunlara bakış açısının yanlış olduğunu, bunu değiştirmesi gerektiğini, biraz da kendine dönüp bazı şeyleri düzeltmesi gerektiğini yüzleşmesiydi bence o uçağı kaçırmasının sebebi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Hadise demişken bayramda dört mekanda sahneye çıkıp tam on milyon T L kazanan, bayram öncesinde de üç ayrı markaya toplam, <laughs> rakamlar süper, üç yüz milyon T L'lik anlaşma imzalayan Hadise'nin Bakın hali nasıl keyifli olmasın ki, çok keyifliydi.
Hadise. Tartışması oldu. Onu özetleyelim size. Kıbrıs konserinde e, bir muhabir arkadaşımız gidiyor ve yakından, yani sahnede alttan Hadise'nin görüntülerini çekiyor. Alttan derken şöyle hafif aşağı inerek, bu ne demek oluyor?
Alt açıyla çekiyor.
Alt açıyla çektiğinizde bacak kalça tamamıyla ortaya çıkıyor. Hadise'nin orada bir tepkisi var. Tepkisinde şunu söylüyor: artık otuz sekiz yaşındayım. E, mesleğimin ilk zamanlarında e, şey yapmıyordum, bu kadar önemsemiyordum, ses etmiyordum. Ama şimdi tepkimi buradan koyacağım, beni öyle çekemezsiniz. Çünkü sonra diyeceksiniz ki frikik verdi Hadise. Oysa ki bakın diyor, eteğini kaldırıyor, üzerimdeki mayo diyor. Orada bir muhabiri bir <laughs> ne derler, haşamat ediyor diyeyim. Ama görüntülere baktığında evet,
O eskide kaldı diyor bir de. Yani o eskiden de böyle fotoğraflar, videolar, e, alt açıdan frikik yakalamaya çalışıp üzerine yorumlar yapmak. Ee, çok eleştirildi. E, iki eleştiri var. Bir tanesi Hadise'nin e, zaten genelde sahnede seçtiği kıyafetlerle frikik aramaya gerek yok. Zaten e, oldukça sahne şovunda e, şey.
zaten kendisi daha çok yani hani e, o muhabir arkadaş e, çekse de görüntüyü, frikik verdi dese de ki zaten frikik verdi lafı evet çok eskide kalmış bir şey artık.
Evet, evet, evet.
E, Hadise o muhabirin çekeceğinden çok daha fazla pozları paylaşıyor zaten.
Evet, evet.
Hadiseyi oradan çekip buradan çekmekle artık bir şey elde edilir. Hadise size daha fazlasını veriyor zaten Instagram fotoğrafları.
Ama şimdi kendileri pres ediyorlar ya, e, fotoğrafları son şekillendirip basına.
Hoşuna gitmiyor olabilir.
Evet, yani kendi istedikleri şekilde pres etmek istiyorlar. O formu vermek
Kesinlikle.
Retouchlar yapılacak, düzenlemeler yapılacak doğal olarak.
istiyorlar. Evet, kesinlikle öyle. Hepsi çünkü artık özel fotoğrafçılar oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla ondan.
Çünkü bir sesini de alalım. Biraz evvel biz konuştuk. Sesini de alalım. Bir de burada dediğin gibi fotoğrafın oradan çekilmesiyle buradan çekilmesi arasında fark var.
Evet.
Buradan çekilirse sen beş kilo daha fazla büyük çıkacaksın.
Böyle.
Oradan çekilirse daha farklı çıkacaksın.
Şimdi evet, şimdi burada bir, bir Hadise'nin tarafından baktığımızda dediğin gibi Müge, yani rahatsız olmuş olma olasılığı dediğin gibi kötü görüntü olacak ve belki istediği gibi bir kare çıkmayacak. Ee, ama orada ince bir gönderme de var Hadise'nin tabii. Yani artık otuz sekiz yaşındayım, e, burası benim sahnem, İstediğimi de söylerim.
Evet.
O belli ki geçmişte belki bu konuyla ilgili rahatsız olduğu şeyleri şimdi tam da yeri deyip e, yorumladı.
Ha. Çünkü geçmişte o kadar şöhretli kariyerli değildi. Artık şöhret, kariyer, para ne ararsam var, artık konuşabilirim. Rahatım ve özgürüm diyor. Peki size sıcak gelişmeleri de, iki tane sıcak gelişme var. Biri Yılmaz Erdoğan, bir de İbrahim Tatlıses cephesinden.